Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Hizbü'l-Fethiyye Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey duayla kendisine teveccühte bulunan her kuluna icabet eden ululuk tahtının biricik sultanı Rabbimiz! Duamızın başında senin nam-ı celilini bir kez daha yad ediyor ve yardımını diliyoruz. Allah'ım, bizlere inayet nazarınla bak. Ey Allah'ım, ey Mevlam, ey Kadir, ey Gafir, ey Latif ve ey Habir! Allah'ım, birbirinden güzel isimlerine, malumatın adedince tazimde bulunarak senin her türlü eksiklikten münezzeh olduğunu Sübhanallah kelime-i kutsiyesiyle bir kez daha ikrar ediyoruz. Sen kainatı baştan yaratan ulular ulusu bir mütealsin, elhamdülillah deyip sana hamdü senalarımızı sunuyoruz. Yine La ilahe illallah diyerek ashab-ı inayet olan ihlaslı kullarının tevhidiyle senin birliğini haykırıyoruz. Celal ve azametinin büyüklüğünü arzu semavat dolusunca itiraf ediyor ve Allahu Ekber diyerek gürlüyoruz. Ve her hayır ve saadetin mahzen ve kaynağı olan La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim beyanı mukaddesiyle bir kere daha gerçek güç ve kuvvetin sadece sana ait olduğu ikrarında bulunuyoruz. Ey yüceler yücesi ilahımız! Vahdaniyetinin infiradında celalin parlaklığı yalnız sana aittir. Rububiyetinin devamlılığında izzetinin sultan ve saltanatı yine sana aittir. Yakınlığınla beraber vakıf olmak isteyenlerin vehim ve hayalleri senin yüce sıfatlarına ulaşmaktan çok uzakta kalmış, celal ve azametin karşısında ariflerin akılları hep hayret yaşamıştır. Ey ulular ulusu Rabbimiz! Haybetinin nurundan bir denize de bizi daldır. Daldır ki dünyadan ruhumuzda rahmetinin şuaları olduğu bir halde çıkabilelim. Bize gizlediğin isminle mukabelede bulun ve vücudumuzu kendi nezdinde saklı tuttuğun sırrının vücuduyla doldur. Doldur ki senin sıyanet edip yüce katında setrettiğin kemali mutlak ve sırrı muhakkaka erebilelim, erip onları görebilelim. Bizi izzetinin müşahedesine de mazhar kıl ve başkalaşıp çizgiyi terk etmekten bizi koru. Bizi kutsi tecellilerinle pak hale getir. Kuru çamurdan, şekillenmiş balçıktan bizi arındıracak ruhani bir yardım lütfet.
Göz kapaklarının açılıp kapanmasından daha hızlı olan gizli ve sürpriz lütuflarınla imdadımıza yetiş. Bizi izzet mahallinde durdur ve gözlerden koruyup sakla. Hakkal yakînin müşahedesine erdir. Ey Kavi, ey Metin, ey Ali, ey Gani, ey Kerim, ey Gafur, ey Halim, ey Rahman ve ey Rahim. Ey zerreye güneş olma istidadını veren ulu Allah'ımız! Varlık devam ettikçe vücudumuzun üzerine seni müşahede güneşini doğdur. Zaman sürdükçe vücudumuzu kendinden olan vücudunun nurlarıyla tenvir buyur. Bizi afiyette kılacağın ve ufkumuzu açacağın bahçelere al. Ey Hannan, ey Mennan, ey Rab, ey Rahim, ey Rahmet ve Gufran, İzzet ve Burhan, azamet ve saltanat, fazlu ihsan sahibi, ey Hayyu Kayyum, ey Celal ve İkram sahibi, ey Latif ve ey Habir. Ey acizlerin güç kaynağı Allah'ımız! Bize lütfunun libaslarını giydir ve bize şefkat ve ihsanla teveccühte bulun. Tedbir kuruntularından kalbimizi temizle ve sebeplerin verasındaki müsebbibul esbabın sen olduğunu gönlümüze duyur. Nurunla bizi kendine hidayet eyle. Huzurunda tas tamam ve dosdoğru bir ubudiyetle durmaya bizi muvaffak kıl. Kalplerimizden tedbir zulmetlerini çıkar. Çıkar ve kalplerimizde ilahi vediya olarak bulunan sırlarımıza her şeyi senden bekleme makamı sayılan tefviz nurlarını yay. Senin hakkımızdaki tercihlerinin güzelliğini gönüllerimize duyur. Duyur ki hakkımızdaki hüküm ve tercihin bizim kendi tercihlerimizden bize daha sevimli gelsin. Bizi hakkı mübine hidayet buyur ve bize ilmi yakinden ilim lütfet. Ey Alim, ey Ali, ey Azim, ey Gani, ey Kerim, ey Gafur, ey Halim, ey Rahman, ey Rahim, ey Latif ve ey Habir. Ey yüce yaratıcı, ey ulu Allah'ımız! Şanı yüce ve kerim zatının cemal ve kemali, yüce ve azametli nurunun ziya ve parlaklığı, ilminin açık gizli her şeye nüfuzu hakkı için ey Alim, senden his ve müşahedeyle bulup alabileceğimiz keyfiyette, zikir ve hikmet nurundan kalplerimize indirmeni diliyoruz. Seni asla unutmayalım ve ebedlere kadar sana isyan etmeyelim istiyoruz. Ne olur sağlam niyet, sıdk, ihlas, huşu, haya, heybet, murakabe, nur, canlılık, hıfz, ismet, fesahat, beyan, Kur'an'da anlayış gibi güzel hasletlerle bizi cem et ve hususi muhabbetinle, özel armağanlarınla matmahı nazar olan kulların arasına al.
Bizim duyan kulağımız, gören gözümüz, ufkumuzu açan fuadımız, söyleyen dilimiz, hisseden kalbimiz ve tutan elimiz ol. Ey Muiz, ey Semi', ey Basir, ey Seri, ey Karib ve ey Mucib. Ey zikri, fikri ruhlara itminan veren gönüller sultanı Allah'ımız! Birbirinden güzel isimlerinin sırlarının hepsi, yüce sıfatlarının bütün hususiyetleri ve vücudu zatının kıdemi hürmetine, kalplerimizi hidayet nuruyla nurlandırmanı, bize marifetinin sevgisini ilham buyurmanı, bizi himayenin örtüsüyle koruyup kollamanı, ünsümüzü seninle, şevkimizi sana ve korkumuzu senden eylemeni diliyoruz. Diliyoruz ki tek emelimiz sen ol ve biz sadece senin huzurunda huşu ve hürmetle kemerbeste-i ubudiyet içerisinde duralım. Ey merhametliler merhametlisi Allah'ım! Sana olan itimadımızı, inkiyadımızı, sevgimizi, yakınlığımızı ve sana karşı edebimizi artır. Sen göklerin ve arzın yegane Rabbisin. Yakınlığın izzet vesilesi, şanın yüce, medhu senan baş döndürecek kadar ulu, güzel isimlerin de mukaddestir. Senden başka bir ilah yoktur. Bize selamet ve esenlik ver. Dinimizi hep selamette eyle. İrfanımızı ekmeliyet ve etemmiyetle taçlandır. Zahir ve batın bütün donanımımızla bizi kendine tevcih buyur ve ne olur göz açıp kapayıncaya kadar hatta ondan da az bir süre bizi nefsimizle baş başa bırakma. Bizi kopukluğun mahkumu kopuk insanlar olmaktan koru. Ey dua ve isteklere en güzel şekilde icabet eden, ey dua ve isteklere en güzel şekilde icabet eden, ey dua ve isteklere en güzel şekilde icabet eden, Likaullah'a, sana kavuşmaya iştiyakımızı artır. Bizi senden uzak tutacak her şeyi bizden uzak tut. Uzaklaştırdığında yakınlaştır, yakınlaştırdığında da bize yakın ol. Bilmediğimizi talim buyur. Talim buyurduğun zaman da onu anlamaya muvaffak kıl. Ey evvel, ey ahir, ey zahir, ey batın, ey gafur, ey halim, ey rahim, ey Mevlam, ey gafir, ey latif ve ey habir. Ya ilahi, şayet halimi ve akıbetimi biliyor olsaydım, sürçüp işlediğim günahları sana şikayet etmezdim. Ve günahlarım gelip gelip zihnime üşüşmeseydi, gözyaşlarım böyle sel olup akmazdı. Kurbu huzuruna geldim Allah'ım. Rahmetine dehalet ediyor ve sürçmelerden kaynaklanan dağınıklığımı bu boşalıp duran gözyaşlarımla gidermeni diliyorum. Yine senin yaratmanla benden sadır olan azıcık hasenat hürmetine ne olur o çoklardan çok seyyiatımı bağışla.
Ey sadece kendisine dayanıp güvendiğim Allah'ım! İşlediğim günahlar dilimi lal edip beni susturdu. Huzurunda arz edebileceğim bir vesilem, salih bir amelim ve bana şefaat edecek bir yakınım da yoktur. Varsa bir tek dayanağım, o da sana karşı hep canlı tuttuğum ümit ve emelimdir. İlahi, azıcık hasenatıma karşı senin cud ve keremine güveniyor, sayısız seyyiatım içinde sonsuz af ve mağfiretini diliyorum. İlahi, isyankar olsam da hakkındaki reca ve ümitlerim bir lahza kesintiye uğramaz. Tıpkı taat ve kulluğumla beraber azabın karşısındaki korkumun hep devam ettiği gibi. İlahi, ancak senin havl ve ismetinle measiye düşmekten kurtulabilir ve sadece senin kuvvet ve tevfikinle ibadete devam edebilirim. İlahi, senin kahrının kabzasındaki bir kimse nasıl olur da havf yaşamaz ve bir kimse iraden altındaki göklerin ve yerlerin hududundan çıkıp nereye gidebilir? İlahi, ben senin iradesiz, aciz, güç ve kuvveti olmayan zavallı bir kulunum. Zayıflığımı, çaresizliğimi, insanlar arasındaki önemsizliğimi, değersizliğimi sana şikayet ediyorum. Bütün çaresizlerin Rabbi de, bu çaresiz kulunun Rabbi de sensin. Sen Erhamur Rahiminsin. Beni kötülük yapacak, düşmanlıkta bulunacak kimselerin insafsızlığına terk etmezsin. Ah, keşke bu mücrim kuluna karşı gazabın olmadığını bir bilebilseydim. İşte o zaman başka hiçbir şeyi önemsemezdim. Affına layık değilim ama onu da dört gözle beklerim. Gazabının gelip çatmasından, hiddetine maruz kalmaktan yüce zatının nuruna sığınıyorum. Hoşnutluğunu elde edinceye kadar da sığınmaya ve kapının tokmağına dokunmaya devam edeceğim. Niye etmeyeyim ki? Benim halimi ıslah edecek güç ve kuvvet yalnız ve yalnız sendedir. Çünkü sen Aliyyü Azim bir ulu sultansın. İlahi, ne olur dualarım ve onları kabulün arasındaki perdeleri kaldır. Dileklerimi geri çevirme ve beni hicranımla, bir hiç hükmündeki havl ve kuvvetsizliğimle baş başa bırakma. Aczime, fakrıma ve ihtiyaç içinde oluşuma merhamet et. Kırıklarımı sarıp sarmala. Beni içine düştüğüm zillet ve haletten kurtar. Ey Allah, ey Allah, ey Allah, ey rahmet ve mağfiret sahibi. Ey Allah, ey Allah, ey Allah, ey kuvvet ve burhan sahibi. Ey Allah, ey Allah, ey Allah, ey izzet ve saltanat sahibi. Ey Allah, ey Allah, ey Allah, ey lütuf ve ihsan sahibi.
Ey Allah, ey Allah, ey Allah, ey Hayyu Kayyum, ey Zülcelali vel İkram, sen ki her şeyi rahmet ve ilminle kuşatansın. Bize de lütuf ve hilminle muamele et ve fazlu ihsanlarını üzerimize sağanak sağanak yağdır. Ey Muhsin, ey Mün'im, ey her şeyi güzelliklerle bezeyen mücemmil, ey hep iyilik ve lütufta bulunan mütefaddil, ey güç, kuvvet ve ihsan sahibi, ey bol armağan, sonsuz cömertlik ve kerem sahibi, ey Ali, ey Azim, ey arş-ı azimin yegane maliki, yüceler yücesi Rabbimiz, rahmetinle said ve mesud kıldığın bahtiyar kullarına, onunla sana dua ve teveccühte bulunmalarını ilham buyurduğun en azametli ve en büyük ismin hürmetine, senin kudret ve azametinin ilk tecelli ufku olan arşının izzeti hürmetine, yüce kitabında yer alan sonsuz rahmetin hakkı için ve yüce, yüceler yücesi zatının nuru ve tas tamam kelimelerin hakkı için senden dileniyoruz. Her işimizi ıslah edip salaha erdirecek şekilde bizi de rahmet ve mağfiretinle sarıp sarmala. Her türlü rahatsızlıktan uzak ve güzel bir hayatla bizi de bahtiyar kıl. Ey zatında her türlü kemalatı cem eden cami! Ey ihsanlarını hiçbir gücün engelleyemeyeceği yegane zat! Ey daha dilemeden veren ihsanı bol keremkâni! Bizi de koruyup gözet ey Mevlamız! Çünkü sen bize bizden daha evlasın. Bizi kendimizden çok, çok daha iyi korur ve gözetirsin. Ey Kadir, ey Mevlam, ey Gafir, ey Latif ve ey Habir. Ya İlahena, ne olur bizi de sadece senin hoşnutluğunu gözeten ihlaslı kullarından kıl. Dosdoğru yola bilip görerek, yakin ile sülûk edenlerden eyle. Bizi hususi riayetinle gözet. Bizi hususi riayetinle gözet. Bizi hususi riayetinle gözet. İman etmiş ve imanıyla güvene ermiş olarak huzuruna gelebilmemiz için bize re'fet ve şefkatinle muamelede bulun. İlmiyle amel eden bahtiyar kullarından olabilmemiz için bizi kendi dosdoğru yoluna irşad buyur. Benim Mevlam, o şanı yüce kitabı indiren Allah'tır ve O, bütün salih kulların koruyucusudur. Benim Mevlam, o şanı yüce kitabı indiren Allah'tır ve O, bütün salih kulların koruyucusudur. Benim Mevlam, o şanı yüce kitabı indiren Allah'tır ve O, bütün salih kulların koruyucusudur. En güzel koruyan O'dur ve O, merhametliler merhametlisidir.
Allah'ım, bütün elçilerin efendisi, daha önceki nebilerin tasdik edicisi, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, tertemiz aile efradına, ashab-ı güzinine, evladı pakına, ezvacı tahiratına, durulardan duru nesline ve bütün önden gidenlere, haklarında azap hükmü kesinleşmiş ya da doğru düşünüp doğru yolda yürümüş olan gelmiş ve gelecek bütün mahlukat sayısınca rahmet ve selam ile memzuc, kabul ve devama mazhariyet hususiyetiyle özel, zaman ve mevcudat devam ettikçe devam edip gidecek, varlık ahkamı baki kaldıkça beka bulacak bir salat ile salat eyle. Bütün nimetlerinden dolayı sana sonsuz hamd, minnet ve senalar olsun. Ey latif ve habir olan yüceler yücesi, merhametliler merhametlisi Allah'ım.